Hanım kardeşimiz şöyle bir şey söylüyor. Annesine babasına vaktiyle şu an kendisinin de hoşlanmadığı davranışlar sergilediğini söylüyor. Efendim o zaman ama. Şimdi bunu fark etmiş. Ben öyle yaptım diye vicdan azabı çekiyorum diyor. Efendim hatta daha tehlikeli şeyler söylüyor. Aman kardeşim, aman kardeşim. Vicdan azabı çektiğini söylüyor. Daha acı şey de söylüyor. Efendim hani dayanamıyorum türü bir ifadede bulunuyor. Bunu şöyle bir örnek vereyim. Benim bir tane talebem bana şey demişti. Çok değerli bir beyefendiyle de evlenmişti. 3 tane de çocuğu oldu. Bir gün ağlıyordu kız talebem. Efendim ne oldu dedim, hayırdır? Hocam dedi, annemi babamı ben sürekli azarlıyordum dedi. Şimdi baktım efendim, eşimin annesine babasına hiç kendi anne babama davrandığım gibi davranmıyorum dedi. Dedim ki bak efendim, ismini söylemeyeyim. Geçmişte <laughs> yaptığın yanlıştı, şimdiki doğru. Geçmişte yanlış yaptım diye aynı yanlışı eşinin anne babasına, yani kayınvalide, kayınpederine lütfen yapma, zaten yapmıyorsun. Geçmişteki yanlıştı. Bu doğru. Bu doğru. Bu doğru sana şimdi annem baban sağ, hamdolsun, sana onlara iyilik yapma fırsatını da verir. Efendim, burada efendim bu hanım kardeşimizin annesi babası sağ mı bilmiyorum. Sağsa Allah selamet versin, vefat etmişse Allah rahmet eylesin. Efendim, sağ değilse de, sağ ise de hala muazzam fırsatlar var. Efendim, vicdan azabı çekmesine gerek yok. Şöyle gerek yok. O gerekli hürmeti, gerekli merhameti gösterdikten sonra efendim, o geçmişteki pişmanlıkların efendim hepsi gider Allah'ın izniyle. Şöyle bir şey de var biliyor musunuz? Buna bakmak lazım. Biz geçmişteki hataları kasten yapmıyoruz. Orada mekanizma farklı kuruluyor. Belki anne babanın size yanlış cümleleri vardır. Anne baba yanlış cümleleri kasten yapmıştır da demiyorum. Sizi azarlamıştır. Hala yatıyorsun dana gibi, affedersiniz. Yani kimi anne babalar böyle çocuklarını uyarıyor. Hocam bağırıyorum bağırıyorum duymuyor mesela. Bak ne yap biliyor musun kardeşim diyorum. Yanına git. Yavrum, koçum, sabah namazı. Böyle çağırın, görürsünüz. Vallahi görürsünüz, billahi görürsünüz. Biraz zaman alır. Çok değil. 6 ay almaz. Siz azarlıyorsunuz ya.
Niye azarlıyorsunuz ya bu çocuğu? Niye azarlıyorsunuz? Efendim. Böyle yapın görürsünüz. Ne dedik? Kriz anında düzeltme yapmayın dedik. Sabah namazında vaktinde çocuğa bağırılıp sayılıp dökülmez. O kriz anı. Kalkacak kalkmayacak belirsizliği. Önceden. Yavrum sabah namazı 5'i çeyrek geçe oluyor. Hazırlıklı ol yavrum. Biraz seni uyandırırken biraz zaman alıyor. Bilgin olsun, hazırlıklı ol. Bu söylendi mi beyin orada komut alıyor. Kriz anında değil. Kriz anı ne zaman? Sabah namazı vakti. Önden söyleyeceğiz. Sabah namazı vakti önden söyledik. Orada azarlayacağız mı? Hayır. Ertesi gün, öbür gün, oğlum ne kadar seni çağırdım biliyor musun? Bir 5 dakika kadar çağırdım. Kriz anında yine değil. Sonra. Azarlama yok. Beni saatlerdir başında bekletiyorsun. Halbuki saatlerdir bekletme yok. Çok bekletse de azarlama olmaz. Azarlama olmaz. Hayatımızdan azarı çıkarmamız lazım. Hiçbir şekilde olmaz. Azarlama Yahudi olur. Azarlama düşmanı olur. Azarlama savaşta olur. Azarlama bizim yakınlarımıza olmaz. Geçen hafta söyledik. Biz efendim konuşmuyoruz, kavga ediyoruz. Sen bana söylememiş miydin onu? Söyledim de ben sana böyle mi yap dedim. Böyle kavga eder gibi konuşma. Daha düzgün sorulmuyor mu? Ama sen bana saat ne diyeyim 7.30'da oraya gelirsin diye hatırlıyorum. Bakın hep yuvarlak. Sen bana 7.30 demiştin. Böyle baltayı alıp taşın üzerine vurur gibi. Böyle azarlama cümleleri olmaz. Efendim. Şimdi bu hanım kardeşimiz için söylüyoruz da kim bilir belki annem baban öyle davranmıştır. Annem baban kasten yapmaz. Bunu sohbetlerimizin bir tanesinde söyledik. Hayatımızdan tekkeleri çıkardılar. Tekkelerde güzel cümleler, güzel davranışlar anlatılırdı. Büyüklerimiz biz böyle öğrene geldik. Sitem cümleleriyle öğrene geldik. Onlar da öyle öğrenmişler. Efendim, şimdi artık geldi iş bıçak kemiğe dayandı. Şu gavurlar diziler yoluyla, efendim televizyonlar yoluyla bu gavurlar bize efendim düzgün cümleleri öğreniyoruz ama düzgün cümleler yanlış demiyorum. Bu dizilerdeki gördüğümüz düzgün cümleler de reel değil. O dizilerdeki düzgün cümleleri sergileyenlerin özel hayatları da düzgün değil. Hepsi için demiyorum tabii ki. Biz onları düzgün zannedip kendi eşimizi, kendi çocuklarımızı bu sefer azarlıyoruz. Şuna bak, bu ne kadar işte ne bileyim dört dörtlük bir koca, şu ne kadar dört dörtlük bir kadın, şu çocuğa bak ne kadar saygılı. Değil değil, onlar film icabı.
Bunlar film dışındaki normal hayatlarında da düzgün değiller. Önemli bir kısmı. Efendim, fakat biz orada örnekleri görerek büyüklerimizi tartışmaya açıyoruz. Çocuklar o örnekleri görerek büyüklerini tartışmaya açıyor. Efendim, peki bu düzgün cümle örnekleri yanlış mı? Değil tabii ki. Biz de kendimizi onlara göre şekillendireceğiz. Rakibimiz bu gavur değerli kardeşlerim. Rakibimiz bu gavur, bilginiz olsun. Hangi konuda? Cümlelerimizi, söylemlerimizi düzeltme konusunda rakibimiz amansız bir şekilde gidiyor. Dolayısıyla bu anne babaların vaktiyle yanlış cümleler kullanmışsa, bu hanım kardeşimiz için söylüyorum ama genelde ifade etmiş oluyorum. Belki senin davranışların onun yanlış cümlelerine karşılık oluşmuştur. Efendim, bunları da düşünebilirsin. Bir de onlar gerçekten düzgün ve siz çok büyük hatalı olmuş da olabilirsiniz. Efendim, yani sizin için de öyle değil mi? Kişi hatasını anladığında hemen mahcup olmuyor muyuz biz de? Ya kusura bakma, sana bir sürü de saydım döktüm. Bir arkadaş bize böyle söylese biz ona hala kinimizi devam ettirir miyiz? Ettirmeyiz tabii ki. Anne baba sizin muhabbetinizi, hürmetinizi görünce hemen yumuşar. Efendim, vicdan azabı çekiyorum. Çok daha canını sıkacak şeyler söylüyor. O daha fazla anne babaya acı çektirir. Daha fazla acı çektirir. Allah korusun. Bu durumlara düşmek. Aman lütfen. Çünkü onlar geçmiştir. Bazen bana karı koca kavgalarında diyorlar ki, hocam ben bundan sonra eşimi sevebilecek miyim? Karımı sevebilecek miyim? Kocamı sevebilecek miyim? Buz gibi seveceksin. O hatalarını anladığı an, sana bunu ifade ettiği an Allah'ın izniyle seveceksin. Tabii şöyle bir durum yoksa, efendim, karı koca arasında kavga %80, %90 yapılmıyorsa, kavgalar %20, %30 seviyesinde ise, kişiler hatalarını anladığı an hemen ona kalpler yumuşar. Şu da oluyor bazen %20, %30, bunları yaklaşık söylüyorum. Böyle milimetrik sayarak, ölçerek yaptığım bir şey değil, yaklaşık söylüyorum. %20, %30 diyorum ya, nefis ne yapıyor biliyor musunuz değerli kardeşlerim? %20'yi, %30'u daha büyük noktalara çıkartıyor. Efendim, aman onlara aldırış etmeyelim. Bunun ölçüsü de şu: aynı evde yaşıyorsanız ve sürekli kavga etmiyorsanız, demek ki geçiminiz iyi.
Zaten sürekli kavga etmiş olsaydınız o evde duramazdınız zaten. Evde durmaya devam ediyorsanız iyisinizdir. %30, %70, 70, %20, %30 seviyelerinde sorun vardır. Efendim, bu bugünkü yaşantımızda bile görülebilecek bir şey yani. Efendim, anne baba da aynıdır. Efendim, evlatları hatayı anladığında hemen yumuşayıverir. Ben de bir babayım. Efendim, yani çocuğum bir hata yaptığında nasıl hoşuma gidiyor? Hatta ne oluyor? Ya bu çocuğu hataya ben mi sürükledim <laughs> acaba diye bende bile mahcubiyet oluşuyor. Benim hataya sürüklemediğime ben emin olduğum zamanlarda bile böyle oluyor. Aman hanım kardeşim, sakın öyle bir kendinizi başka bir hataya sürüklemeyin.